Beşiktaş Sompo Japan Fenerbahçe ile karşı karşıya geliyor Akatlar'da. İki takım da bu maç öncesinde aynı galibiyet mağlubiyet sayısına sahip. Michael Roll. Roll dışarıya çıkardı Muratcan. Muratcan Güler'in basketi Beşiktaş Sompo Japan'de. Bogdanovic. İçeride Ekpe Udoh harika görüyor. Ekpe Udoh da sayıyı buluyor. Sakatlık sonrası ilk Süper Lig maçı Bogdan Bogdanovic'in. Jan Vesely bekledi. Şimdi Bobby Dixon. Bogdanovic potaya baktı. 3 sayılık isabet Bogdan Bogdanovic'ten. Thompson. Strawberry. Strawberry potaya gitti. DJ Strawberry. İçeriye çok iyi penetre etti Strawberry. Bir kez daha Strawberry bu sefer Stimac'a veriyor. Vladimir Stimac zor pozisyonda sayıyı buluyor Stimac. Earl Clark bıraktı Weems. Stimac'tan Thompson'a. Şimdi Strawberry, Stimac, Vladimir Stimac'ın ilkinde olmuyor, ikincide oluyor. James Nunnally. Nunnally'den 3 sayılık isabet geldi. Strawberry bir kez daha potaya gitti ve basketi buldu Strawberry. Barış. Atış kaçırdı Barış. Hızlı hücum şansı Strawberry o hızlı hücumu smaçla bitirdi. Kostas Sloukas potaya gidiyor ve sayıyı buluyor Sloukas. Stimac. Ahmet arkasında Vladimir Stimac. Ahmet'in yanından sıyrılıyor ve basketi buluyor Vladimir Stimac. Roll Earl Clark'a, onun pası Stimac'a. Stimac'ın sayısı geldi. Roll. Michael Roll'un basketi. Bobby Dixon, Ekpe Udoh yüksek posta topu aldı. Atış kaçırdı Stimac. Strawberry son anda top onda kalmıştı. Vesely araya girmeye çalıştı, olmadı. Thompson. Roll bekliyor. 3 sayılık atış. Michael Roll'un üçlüğü geliyor. Bobby Dixon. Bogdanovic. Bogdan Bogdanovic potaya gidiyor. Bogdan Bogdanovic'in sayısı. Bogdanovic yeniden iki kişi vardı. Datome bomboş pozisyonda. Gigi Datome'nin üçlüğü geliyor.
Bobby Dixon yeniden Erkan Veyseloğlu karşısında Bobby Dixon'ın. Ondan kurtuldu. Stimaç'ı aldı önüne ve onun üzerinden de üçlüyü gönderdi Bobby Dixon. James Nunnally. Lucas dışarıya çıkardı. Gigi Datome fake'ini kullandı. Gigi Datome potaya gitti. Gigi Datome. Kostas Sloukas'ın topuna müdahale geldi. Weems, Kyle Weems maçla bitirdi. James Nunnally köşeye doğru Datome. Gigi Datome'nin üçlüğü geliyor. Sertaç, Thompson. Michael Thompson. Thompson'dan 3 sayılık isabet. Datome köşeye doğru. Kostas Sloukas fake'i. Yeniden Datome'ye Bobby Dixon. Bogdanovic köşede bomboş kaldı. Bogdan Bogdanovic. Üzerine uçarak gelen Earl Clark'a rağmen basketi buldu Bogdanovic. Ayağı çizgide bu sefer 2 sayılık isabet Bogdanovic'ten. Thompson. Stimac perdeye geldi. Thompson dışarıya Earl Clark'a çıkardı. Earl Clark üçlüyü gönderiyor. Son dakikayı 74-74 ile girildi. Bobby Dixon. Bobby Dixon. 3 sayılık isabet Bobby Dixon'dan. 77-74 yapıyor Bobby Dixon. Strawberry. Strawberry potaya gidiyor. Strawberry'nin basketi. Farkı 1'e indirdi Beşiktaş Sompo Japan. 79-76. Earl Clark topu aldı. Earl Clark dönerek atış. Girmiyor. Fenerbahçe maçı 79-76 kazanıyor.
Maç sonucu Beşiktaş Sompo Japan 76, Fenerbahçe 79.